Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde Seyran'ın hayatı tehlikeye girecek. Yeni bölümde Kazım, Ferit ve Seyran'ı köşeye sıkıştıracak. Ferit giderek Pelin'le arasında mesafe koyacak. Yakında her şeyi öğrenen Halis Ağa ölümle yüz yüze kalacak. Ferit'i kaybeden Pelin, Seyran'a hamile olduğunu söyleyecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.